Ben size ne yaptım oğlum? Ben sizleri eğlendirmekten başka ne yaptım? Ben kötü bir şey yaptım. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Yeni bir video ile daha karşınızdayım kardeşlerim. Evet, bugün bir açıklama yapacağım. Böyle bir video yapmak istemezdim ama gerçekten hepinizden özür dilerim. Gerçekten özür dilerim kardeşlerim. Yanlış bir şey yapmadığımı düşünüyorum. Gerçekten yanlış bir şey yapmadığımı düşünüyorum ama şu anda gerçekten küfürler, müfürler yağıyor. Çağtuculardan, leyçacılardan. Yani ben ne yaptım oğlum size? Sadece sizleri eğlendirmek için çabaladım. Ben arkadaşlar 5 yıldır içerik üretiyorum. Neredeyse 5 yıldır içerik üretiyorum. Mustafa Sevinç kanalına gidip bakabilirsiniz. Ve şu zamana kadar yaptığım her şey sizleri güldürmek, sizleri eğlendirmek, sizleri mutlu etmek. Canlı yayınlar açıyoruz, videolar atıyoruz. Günde 2 tane video atıyorum. Her akşam 8'de canlı yayın açıyorum. Ben ne yaptım da size arkadaşlar? Çağtu 2 sene önce Çağtu videolar yapmaya başladım ve dün leyça videosu attım diye tüm Çağtucular beni linçlemeye başladı. Tamam, haklı olabilirsiniz. Çağtu'dan Leyça'ya geçmek gerçekten çok saçmaydı. Ama kendi halimde bir şaka videosu yapmak istedim. Onu da berbat ettim zaten. Eğlenceli olacağını düşündüm. Şu anda da Leyça'cı kardeşlerim bana gerçekten çok fazla hakaretler ediyor. Gerçekten bilmediğim bir şekilde yani ne oluyor oğlum, ben ne yaptım size? Ben sadece sizleri eğlendirmek istedim. Ne yaptım? Ne yaptım oğlum? Ve sadece şunu söylemek istiyorum kardeşlerim. Eğer Çağtu ve leyça videosu gelmesin istiyorsanız, yani artık Çağtu'yu da Leyça'yı da destekleme, ne bileyim bu tarz videolar yapma diyorsanız bunu yorumlarda yazarak belli edebilirsiniz. Gerçekten saygı duyarım. Şunu demek istiyorum bak. Ben her zaman dürüst oldum YouTube'da. Canlı yayınlardan normalde ne özür dilerim. Sakar herifin tekiyim. Sizler ne tarz videolar istediyseniz ben o tarz videolar yapmaya çalıştım. Diğer YouTuber'lar gibi olmadım arkadaşlar ve olmayacağım da. Yani her zaman doğal oldum. Her zaman kendim oldum kamera karşısında. Bu benim hayalim. Şu YouTube plaketini almak, oraya asmak hayalimdi. Dizi tepkileri sayesinde başardık. Ondan sonra kardeşlerim doğal oluyorum videolarda. Yani videolarda yapmak istediğim sadece izleyince sizlerin eğlenmeniz, gülmeniz, güzel vakit geçirmeniz. Canlı yayınlar yapıyoruz saatlerce ve şunu demek istiyorum arkadaşlar. Ben gerçekten yanlış bir şey yapmadım. Gerçekten YouTube gerçekten çok seviyorum. Bu benim hayalim. Bu benim işim. Yani bu benim işim arkadaşlar. Ben buradan hayatımı idame ettiriyorum. Ben buradan hayatımı kazanıyorum kardeşlerim. Yani izlenince para kazanıyorum. Ne bileyim. Bir şeyler yapmak zorundayım. Hayallerimi, hedeflerimi gerçekleştirmek zorundayım ki bir şeyler başarayım. Ve bunlar da sizler sayesinde başaracağımıza inanıyorum. Dediğim gibi sizler ne tarz videolar istiyorsanız ben o tarz videolar yapmaya çalıştım kardeşlerim. Ve sadece şunu söylemek istiyorum. Ben hiçbir zaman yanlış bir şey yapmadım. Hiçbir zaman hiç kimse üzerinden prim kasmaya çalışmadım ve çalışmayacağım da. Prime ihtiyacım olduğunu da düşünmüyorum kardeşlerim. Mustafa Tepki, dizi tepkileri, Mustafa Sevinç ve ben Mustafa kanallarında içerik üretiyorum. Bu 4 kanalda emeğimle bir yerlere geldiğimi düşünüyorum kardeşlerim. Hepsine de gidip bakabilirsiniz. 5 yıldır içerik üretiyorum. Okulu bıraktım. Arkadaşlarımı bıraktım. Ondan sonra yani her şeyden çok fazla fedakarlık yaptım bu hayalimi gerçekleştirmek için. Ama şu an bir leyça videosu attım diye diyemediğim hakaret, yemediğim linç kalmadı. Leyçacılar da söylüyorum. Kardeşlerim benim işim bu. Çağtucular da söylüyorum. Kardeşlerim ben izlenmek zorundayım ki hayatımı idame ettireyim. Her videom 1000 izlenirse ben nasıl para kazanacağım? Nasıl içerik üreteceğim? Nasıl güzel <clears throat> konuşamıyorum. Gerçekten kardeşlerim konuşamıyorum. Gerçekten çok zoruma giden şeyler oldu. 2 yıldır desteklediniz, tamam okey, ama 2 yıl sonunda <laughs> Dediniz ki Mustafa abi yazıklar olsun falan filan. Gerçekten hepinizi kardeşlerim olarak düşünsenize. Bir kardeşiniz var, tamam mı, ya da bir abiniz var. Size diyor ki yazıklar olsun senin gibi abim olmaz olsun. Yazıklar olsun senin gibi kardeşim olmaz olsun. Bir video yüzünden. Bir video lan, bir video. Tamam, fandomunuz destekliyorsunuz. Okey. Ama bu kadar da kalp kırmaya değmezdi ki kardeşlerim. Gerçekten değmez. Bütün videoları sileceğim. Eğer abi desteklemeni istemiyoruz biz de diyorsanız bütün Çağtu ve Leyça videolarını sileceğim. Ve son olarak diyorum ki kardeşlerim, ben hiçbir zaman prim kasmadım ve kasmayacağım da. Sizleri kardeşlerim olarak gördüğümde her videoda, her canlı yayında söylüyorum. Eğer beni desteklerseniz hayallerimi gerçekleştireceğime inanıyorum. Ekipmanlar almam gerekiyor, ışıklar almam gerekiyor, arka planı güzelleştirmem gerekiyor ki. Yani rakip çok fazla YouTube'da arkadaşlar. Bilmediğiniz çok fazla şey var ve bunları gerçekleştirmem için paraya ihtiyacım var. İzlenmeye ihtiyacım var. Yani desteklerinize ihtiyacım var kardeşlerim. Onun için dediğim gibi videoları beğenmeniz, yorum atmanız bana verecek en büyük desteği vermiş olur. Tekrardan söylüyorum. Leyçacı kardeşlerim, ben sizlerden prim Çağtucu kardeşlerim, ben R yapmadım. O video şaka, yani şaka gibi bir şey yapmaya çalıştım. Ben sileceğim zaten o videoyu da bu videoyu yükledikten sonra kardeşlerim. Ben size ne yaptım oğlum? Ben sizleri eğlendirmekten başka ne yaptım? Ben kötü bir şey yaptım.